Merhaba arkadaşlar, yedi Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerleyim. İsveç Allsvenskan'da Malmö ile Halmstad karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Malmö oynadığı en son karşılaşmada Lyngby'yi iki sıfır yenmiş, Bromma ile iki iki berabere kalmıştı. Elfsborg'u iki bir, Kalmar'ı beş sıfır yenip Häcken'le iki iki berabere kalmıştı. Halmstad'ın form durumuna baktığımızda Häcken'e dört iki mağlup olmuş, Kolding'de bir bir, Gais'te sıfır sıfır berabere kalmıştı. Gais'i kendi evinde dört sıfır mağlup edip Elfsborg'a iki sıfır kaybetmişti. Malmö ile Halmstad arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminimin ilk yarı iki buçuk alt, oran bir yirmi üç. Riskli tahminim ikinci yarı karşılıklı gol yok, oran bir otuz. Haugesund'da Sarpsborg karşı karşıya geliyor. Norveç Eliteserien'de her iki takımın form durumuna bakacak olursak Haugesund oynadığı en son karşılaşmada Silkeborg'la iki iki berabere kalmış. Viborg'u bir sıfır yenip Bodo Glimt'e bir sıfır kaybetmişti. Sandefjord'u iki bir yenmiş. Strømsgodset'e ise iki sıfır mağlup olmuştu. Sarpsborg'un form durumuna baktığımızda Bodo Glimt'e ve Tromsø'ye iki bir, Kristiansund'a Strømsgodset'e üç birlik skorlarla mağlup olmuş. Molde'yi dört iki yenmişti. Haugesund'da Sarpsborg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı bir sıfır çifte şans, oran bir yirmi üç. Riskli tahminim ilk yarı sıfır beş üst, oran bir otuz bir. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.